Herkese yeniden merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün 4. modülde 5 ve 6. derslerin özetini yapmaya çalışacağız. Hemen ardından da bu konuyla ilgili soru videomuz olacak. Hazırsanız hemen başlıyorum. Nicel araştırmalar konusundan bahsedeceğiz. Araştırmalar temel aldıkları felsefeye bakış açısına göre üçe ayrılırlar. Nicel araştırmalar, nitel araştırmalar ve karma araştırmalar olmak üzere. Birincisi nicel araştırmalar. En basit anlamda nicel verilerin toplanmasını ve analizini gerektiren çalışmalardır. Değişkenler arasındaki ilişkiler kanıtlanmaya çalışılır. Araştırmacının genelleme yapmak, tahminlerde bulunmak ve nedensellik ilişkisini açıklamak gibi amaçları vardır. Araştırma deseni, araştırmanın sorularını cevaplamak ya da hipotezlerini test etmek amacıyla araştırmacı tarafından geliştirilen bir plandır. İç geçerlik. Bağımlı değişkende gözlenen değişmelerin bağımsız değişkenle açıklanabilirlik derecesi. Dış geçerlik ise sonuçların deneklerin seçildiği büyük gruplara, evrene genellenebilirlik derecesi. İç geçerliği tehdit eden bazı faktörler: deneklerin seçimi, deneklerin olgunlaşması, veri toplama aracı, denek kaybı etkisi, regresyon, beklentilerin etkisi, deneklerin geçmişi, ön test, deney öncesi ölçüm etkisi, etkileşme etkisi, dışsal değişkenlerin etkisi. Dış geçerliliği tehdit eden faktörler ise örnekleme etkisi, beklentilerin etkisi, ön test, deneysel değişken etkileşim etkisi. Tarama araştırmaları. Bir konuya veya olaya ilişkin var olan durumun fotoğrafını çekerek bir betimleme yapmak amacıyla katılımcıların demografik özelliklerinin, görüşlerinin, yeterliliklerinin veya ilgi, beceri, yetenek, tutum ve benzeri özelliklerinin belirlendiği, genellikle diğer araştırmalara göre görece daha büyük örneklemler üzerine yapılan araştırmalar. Örneğin Ankara İl Milli Eğitim Müdürlüğü pandemi süreci sonrasında ilköğretimde görev yapan öğretmenlerin dijital yeterliliklerini arttırmaya yönelik olarak bir hizmet içi eğitim planlıyor. Eğitim öncesinde öğretmenlerin dijital yeterliliklerini belirlemek ve eğitim sürecini buna göre planlamak istiyor. Ankara Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülecek olan bu çalışma tarama araştırmasıdır.
Tarama araştırmaları 4 başlıkta incelenebilir. Anlık tarama araştırmaları, belli bir zamanda mevcut durumun var olduğu şekliyle betimlenmesi amacıyla yürütülen çalışmalar. Kesitsel araştırmalar, betimlenecek değişkenler bir seferde ölçülür. Boylamsal tarama araştırmaları, araştırma değişkenlerinin zamana bağlı değişimlerini incelemek üzere farklı zamanlarda yinelenen ölçümler yapılmaktadır. Eğilim belirlemek, ortak özelliği olan bir grubu incelemek ya da aynı kişilerin zamana bağlı değişimlerini, eğilimlerini araştırmak amacıyla yapılabilir. Geçmişe dönük tarama araştırmaları, geçmişte yaşanan olayların, yaşayan kişilerin görüşlerine, beyanlarına dayalı olarak yürütülen araştırmalardır. Tarama araştırmalarının süreci. Evrenin, kitlenin, hedef kitlenin tanımlanması. İkinci olarak örneklemin seçimi. Üçüncü olarak verilerin toplanması. Dördüncü olarak verilerin analizi ve son olarak da evrene genelleme. Denek kaybı, anketi cevaplamama, eksik cevap. Verilerin toplandığı ortamın ve şartların katılımcıların samimi görüşlerini belirtmeye olanak tanımaması, veri toplayan kişinin tutumu ve cevaplanacak soru sayısının çok fazla olması, yönergelerin anlaşılır olmaması gibi yapısal sorunlara bağlı cevaplama motivasyonunun düşmesi tarama araştırmalarında dış ve iç geçerli etkileyen durumlardır. Korelasyonel araştırmalar. İki ya da daha çok değişken arasındaki ilişkinin herhangi bir şekilde bu değişkenlere müdahale edilmeden incelendiği araştırmalardır. Değişkenlere müdahale edilmemesi nedeniyle korelasyonel araştırmalar nedensel karşılaştırma araştırmalarına benzer. Nedensel karşılaştırma araştırmalarında bir bağımlı değişkeni etkileyen bağımsız değişkenler neden sonuç ilişkisi içinde belirlenmeye çalışılırken, korelasyonel araştırmalarda sadece değişkenlerin birlikte değişimleri incelenir. Korelasyonel araştırmalar, değişkenler arasındaki ilişkilerin açığa çıkarılmasına, bu ilişkilerin düzeylerinin belirlenmesinde etkili ve bu ilişkilerde ilgili daha üst düzey araştırmaların yapılması için gerekli ipuçlarını sağlayan araştırmalardır.
Değişkenler arasındaki ilişki hesaplanan uygun bir korelasyon katsayısı ile gösterilir. Bu katsayı +1 ile -1 aralığında değişir. Korelasyon katsayısı +1 ile -1 aralığında değişir. Katsayının pozitif olması bir değişkende artış meydana geldiği zaman diğer değişkende artış olduğunu, negatif olması ise bir değişkende artış görülürken diğerinde azalma meydana geldiğini göstermektedir. +1 olması mükemmel bir ilişkiyi, 0 olması ise iki değişken arasında hiç ilişkinin olmadığını gösterir. Korelasyonel araştırmalar ikiye ayrılabilir. Keşfedici korelasyon araştırmalarında değişkenler arasında karşılıklı ilişkiler belirlenmeye çalışılır. Yordayıcı korelasyon araştırmalarında değişkenler arası ilişkinin belirlenip bir veya daha fazla değişkenin bilinen değerinden diğer değişkenin bilinmeyen bir değeri belirlenmeye çalışılır. Nedensel karşılaştırma araştırmaları. Nedensel karşılaştırma, ortaya çıkmış, var olan bir durumun veya olayın nedenlerini, bu nedenleri etkileyen değişkenleri veya bir etkinin sonuçlarını belirlemeye yönelik bir araştırma türüdür. Araştırmalarda bir durumun neden ortaya çıktığı, bu durumun oluşmasında nelerin etkili olduğu bulunmaya çalışılır. Araştırma deseninde birbiriyle karşılaştırılabilecek en az iki grup varsa nedensel karşılaştırma araştırmaları, sadece tek grup varsa nedensel araştırma olarak adlandırılır. Örneğin, Hüseyin öğretmen 3 farklı sınıfın kimya dersine girmektedir. Yaptığı sınav sonunda iki sınıfın hem ödev puanlarının hem de sınav sonuçlarının daha yüksek, diğer sınıfın ise daha düşük olduğunu görmüştür. Ortaya çıkan bu durumun nedenlerini araştırmak istemektedir. Bu çalışma nedensel karşılaştırma araştırmalarına bir örnektir. Deneysel araştırmalar. Araştırmacı tarafından oluşturulan farkların bağımlı değişken üzerindeki etkisini test etmeye yönelik çalışmalardır. Deneysel desenlerde temel amaç değişkenler arasında oluşturulan neden-sonuç ilişkisini test etmektir. Araştırmacının bu amacını gerçekleştirmek için en az iki farklı koşulun olması, grupların karşılaştırması, bağımsız değişkenin manipüle edilmesi, bağımsız değişkenin düzeyleri olan işlem gruplarına seçkisiz atama yapılması ve dışsal değişkenleri kontrol altına alması gereklidir.
Bir deneysel çalışmada dışsal değişkenlerin etkilerini en aza indirmek ya da kaldırmak için gruplara seçkisiz atama yapılabilir. Dışsal değişken sabit tutulabilir. Dışsal değişken çalışmaya dahil edilebilir. Dışsal değişkenlere göre denekler eşleştirilebilir. Dışsal değişkene ait puanların bağımlı değişken üzerindeki etkisi kovaryans analizi ile istatistiksel olarak kontrol edilebilir. Deneysel araştırmaların türleri. Deneysel desenler bağımsız değişken sayısına göre tek faktörlü, çok faktörlü, deneme koşullarına göre gruplar arası, gruplar içi, karışık, denek sayısına göre ise tek denekli ve çok denekli olmak üzere bölümlere ayrılır. Bu desenlerden sadece gerçek deneme desenlerinde deneklerin deneysel koşullara denek havuzundan seçkisiz ataması söz konusudur. Yarı deneysel desenler, eşleştirilmiş grupların seçkisiz bir şekilde deney grupları olarak atandığı çalışmalar. Zayıf deneysel desenler, ne denek temelinde seçkisiz atamanın olduğu ne de grup eşleştirmelerin olduğu çalışmalara işaret eder. Denekleri eşleştirme. Bağımlı değişkenle ilişkili olduğu düşünülen değişkenlere ait değerleri aynı olan denek çiftleri oluşturulur. Çiftlerden biri birinci gruba, diğeri ikinci gruba atanır. Grup eşleştirme. İlgili değişkenlere ait grup ortalamaları bakımından denk iki grup oluşturulur. Seçkisiz atama, denekler deney ya da kontrol grubunda seçkisiz, yansız bir şekilde atanır. Zayıf deneysel desenler. Ortak özelliği desende iç geçerliliği tehdit eden faktörlerin kontrol edilmemesi ve seçkisizliğin söz konusu olmamasıdır. Tek grup, ön test, son test deseni, statik grup karşılaştırmalı desen ve statik grup ön test, son test deseni olmak üzere 3'e ayrılır. Zayıf deneysel desenler, tek grup, ön test, son test deseni, statik grup karşılaştırmalı desen, statik grup ön test, son test deseni olmak üzere 3'e ayrılır. Tek grup ön test, son test deseni, deneysel işlemin etkisi tek bir grup üzerinde yapılan çalışmayla test edilir.
Deneklerin bağımlı değişkene ilişkin ölçümleri uygulama öncesinde ön test, sonrasında son test olarak aynı denekler ve aynı ölçme araçları kullanılarak elde edilir. Gerçek deneysel desenler. Deneklerin bağımsız değişkenin düzeylerine gruplara seçkisiz olarak yerleştirildiği çalışmaları tanımlar. Ön test, son test kontrol gruplu seçkisiz desen, son test kontrol gruplu seçkisiz desen ve eşleştirilmiş seçkisiz desenler olmak üzere 3'e ayrılır. Ön test, son test, kontrol gruplu seçkisiz desen, İlk olarak daha önce belirlenen denek havuzundan seçkisiz atama ile iki grup oluşturulur. Gruplardan biri deney, diğeri kontrol grubu olarak seçkisiz bir şekilde belirlenir. Daha sonra iki grupta yer alan deneklerin uygulama öncesinde bağımlı değişkenle ilgili ölçümleri alınır. Uygulama sürecinde ise etkisi test edilen deneysel işlem deney grubuna uygulanırken kontrol grubuna uygulanmaz. Son olarak gruplardaki deneklerin bağımlı değişkene ait ölçümleri aynı araç ya da eş formu kullanılarak tekrar elde edilir. Deneysel işlemin etkisini görmek amacıyla deney ve kontrol gruplarının bağımlı değişkene ait ölçme sonuçları uygun tekniklerle karşılaştırılmalıdır. R, deneklerin gruplara seçkisiz atandığını gösterir. Rastgeleden aklımıza gelsin. Seçkisiz bir şekilde atandığını gösterir. Yarı deneysel desenler. Hazır gruplar üzerinde grup eşleştirmenin olduğu ancak seçkisiz atamanın olmadığı desenlerdir. Seçkisiz atamayı içermeyen bu desenlerde sadece iki farklı eşleştirme türü dikkate alınarak gruplar belirlenir. Bunlar eşleştirilmiş ve zaman serisi desenleridir. Eşleştirilmiş desende yansız atama kullanılmaz. Desende hazır gruplardan ikisi belli değişkenler üzerinden eşleştirilmeye çalışılır. Eşleştirilen gruplar işlem gruplarına seçkisiz atanırlar. Ancak eşleştirme çalışmaya dahil edilen grupların denk olduğunu garanti etmez. Bu ciddi bir sınırlamadır. Ancak seçkisiz atamanın yapılamayacağı durumlarda ciddi bir alternatif desendir. Eşleştirmenin hiçbir zaman seçkisiz atamanın yerini bu tutmayacağı unutulmamalıdır.
Zaman serisi desende hem işlem öncesinde hem de işlem sonrasında tekrarlı ölçümler söz konusudur. Tekrarlı ölçümler diye de adlandırılan zamana bağlı değişimleri belirlemeye çalıştığımız araştırmalardır. Tek denekli araştırmalar. Sadece bir ya da çok az sayıda deneye ilişkin bulguların yorumlandığı yarı deneysel bir araştırma türüdür. Değişimlerin grafiklerle izlendiği bir zaman serisi çalışmasıdır. Birden çok denekle yürütülürse bulgular her bir denek için ayrı ayrı incelenir. Araştırma denek üzerinde uygulanan birden çok aşamadan oluşur. Farklı aşamalar olması tekrarlı ölçümlerin yapılmasını gerektirir. Bu tür desenlerde A. Başlama düzeyini belirleme aşamasını, B ise deneysel işlem aşamasını göstermektedir. Örnek, B deseni sadece deneysel işlemin uygulandığı araştırma deseni, AB önce başlama düzeyinin belirlendiği, sonra deneysel işlemin uygulandığı araştırma desenini, ABA başlama düzeyinin belirlendiği, deneysel işlemin uygulandığı, deneysel işlemin ortamdan çıkarılmasının ardından deneyin deneysel işlem öncesi uygulanan veri toplama aracıyla durumunun tekrar belirlendiği desen. AB, ABA, ABAP gibi desenlere genel olarak AB desenleri, başlama düzeyinin ikinci kez belirlendiği desenlere ise geri dönüşlü tek denekli desenler denir. A, B, C, B deseninde ise farklı iki müdahale vardır. C'de B'den farklı bir deneysel işlem yapılmakta ve bağımlı değişken ölçülmektedir. Burada yapılan müdahalelerin öğrenci üzerindeki etkileri gözlemlenmeye ve hangi deneysel işlemin daha etkili olduğu belirlenmeye çalışılmaktadır. BAP deseninde öğrencinin başlama düzeyi bilinmemektedir. Direkt deneysel işlemle başlanmakta, sonra başlangıç düzeyi ölçülmekte ve sonra tekrar deneysel işlem yapılmaktadır. Tek denekli araştırmalarda iç geçerlik bağlamında tek az sayıda denekle çalışılması hem deneyin hem de deneysel işlemlerin kolay kontrol edilmesini sağlar. Ancak aynı denek üzerinde çok sayıda işlem yapılması veri toplama araçlarının etkililiğini azaltabilir.
Dış geçerlilik bağlamında ise seçkisiz örneklem alınmaması, çok az sayıda denekle çalışılması dış geçerliliği azaltır. Sonuçların genellenebilmesi için aynı desen birçok kez ve farklı deneklerle çalışılmalıdır. Özet kısmımızı tamamladık. Bir sonraki videomuzda inşallah bu konuyla ilgili soru çözümü yapacağız. İyi çalışmalar, iyi tatiller.